Son aylarda Covid-19 pandemisinin şiddeti dünyanın birçok ülkesinde ve Türkiye'de artmaya devam etmektedir. Ülkemizde günlük doğrulanmış olgu sayısı 60 bine yaklaşmış, ölümler ise üzülerek söylemek gerekirse 270'i aşmıştır. Geldiğimiz noktada ülkemizde Dünya Sağlık Örgütü'nün ölçütlerine göre pandeminin 4. aşamasına, yani en yaygın ve kontrolden çıkmış aşamaya maalesef ulaşmış bulunuyoruz. Pandeminin en başından bu yana başta Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları olmak üzere sağlık meslek örgütlerinin ve bilim insanlarının bilimsel yöntemler ışığında dile getirdiği önerileri görmezden gelen karar vericiler, bugün karşı karşıya olduğumuz salgınla ilgili karamsar tablonun sorumlusudurlar. Bursa özelinde pandemiyi değerlendirdiğimizde Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan veriler Bursa'da Covid-19 vaka sayısındaki artışın hızla sürdüğünü gösteriyor. 8-14 Şubat haftasında 100 binde yaklaşık 35 olan haftalık Covid-19 yeni vaka sayısı yaklaşık 12 kat artarak 3-9 Nisan haftasında 418'e ulaştı. Şubat ayı başında günde ortalama 155 olan doğrulanmış olgu sayısı Nisan ayında 1853'e ulaştı. Bursa'nın sağlık altyapısı ve emek gücü günde 1853 doğrulanmış Covid-19 hastasına yanıt verecek kapasite değildir. Ne yazık ki. Bursa'da özellikle devlet hastanelerinin yataklarının ve yoğun bakımların dolu olması, Covid-19 tanısı konulan hastaların hizmete erişiminde zorluk yaşanmasına yol açmaktadır. Hastanelerde sağlık çalışanlarının gözetiminde tedavi görmesi gereken bazı hastalar maalesef ilaç verilerek evde tedavi altına alınmak zorunda kalmıştır. Bursa ve ülke genelinde aşılama çok yavaş ilerlemektedir. Pandemiye yanıt vermek için en güçlü aracımız olan aşılamayı sekteye uğratacak her girişimi sevdiklerimizin ölümüne davetiye çıkarmak olarak değerlendiriyoruz. Sağlık çalışanları olarak 11 Mart 2020'den beri pandemide sağlık hizmeti sunabilmek için özveriyle çalışırken kötü uygulamaları görmekten ve şiddetle karşılaşmaktan bıktık, usandık, öfke doluyuz. Yönetim hataları yüzünden çabalarımızın boşa gitmesinden, en sevdiğimiz insanların avuçlarımızın arasından kayıp pisi pisine kaybolduğunu izlemekten kahroluyoruz, tükendik. Bugünden itibaren gelinen noktadan sorumlu olan halkımıza anlatmaya, sorumlu olanları halkımıza anlatmaya, çözüm önerilerimizi yapıcı bir dille sunmaya devam edeceğimizi duyurmak istiyoruz. Bizler sağlığın tüm paydaşları olarak meslek ayrımı yapmaksızın tek sağlık çatısı altında birleşerek çözüm üretmeye devam edeceğiz. Böl ve yönet siyasetini kökten reddederek bir araya gelen tüm oda başkanlarımıza ve sivil toplum kuruluşları yöneticilerine minnettarlığımızı sunuyoruz. Yöneticileri haklı taleplerimizi duyup çözüm önerilerimizde ortaklaşmaya çağırıyoruz.
Son olarak bizi çok üzen bir olayı paylaşmak istiyorum. Osmaniye'de bir savcının görevini yapan bir hekime ters kelepçe talebiyle gözaltı işlemi uygulamasını kınıyor ve kendisi hakkında gerekli hukuki işlemlerin başlatılmasını talep ediyoruz. Halkımızın da bu savcı ve benzer kişilere karşı sağlık çalışanlarının yanında yer almaya beklentimizi duyurmak istiyoruz.